Alamıyorum, Allah Allah. Yani, yeter yeter. Şimdi konuştun artık. Yeter. Başka başka. Daha ne? Daha ne? Daha ne? oğlum öyle sallamıyor, on huzir yapar, yakar onu, aynı işte. ben yapmışlar ben çok iyi bir yere konumlandım. Burada koordine ediyorum. Ben de onu atışı ediyorum babacığım. Adem, oğlum sallama onu. Rüzgar yapıyorum Gürbüz abinin dediği gibi. Lan olur ki. Konuşup durma gel buraya yardım et. Baba yandım var şimdi hepimiz yanmayalım ya. Lan oğlum konuşmaya devam edersen sadece bizden bütün orman yanacak. Bu ne ki? babama yardım et be. Tamam karıcığım tamam Hayır, ya. <laughs> Koş gelin yeter. Tamam baba. Ben de ona yardım edeyim baba. İlker Bey'im! Hayda! Ah, oğlum şebeke suyuyla bağlayın ordumuzu çabuk olun çabuk! Tamam Aa. baba! Ha, sular da kesik Bey'im! Aa, Allah Allah! Sizin içinde kaldı mısın kızı mı oradan kızı mı? sen buraya gel diyemem ben sana! Oradan! Hadi! Hadi ha. baba! Haç Tüyüp yok mu tüyüp? Hayır tüyüp! Ne? Tüp tüp! Yangın tüpü! Tüp ha! Gürbüz! Hulusi, lan bütün yangın tüpleri kapıp gelin, çabuk! Ee, tamam mı? Hadi gidin be! Hadi in de! Lan, sadece iki tane var yetmez ki! Arabalar, arabalara dökmeyiz baba! Arabalar mı? Hey aklına bin yaşa Adem! Hatun hanım, koşun bizim arabalara! Ne kadar tüp varsa kapıp gelin, çabuk! Hadi getirelim, evet, hadi hadi! Koş, koş, koş! Hadi! Koş. hadi. <gülüyor> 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 anam anam, anam. yandı! Ölümlü! Let's dig, baba! <laughs> Lange, Hvad Buralar bizde buraya gelince biz sıkarız. Gidin ya de. Edin burayı da söndür. Balon burada. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Böyle sönmez. Böyle söner. <gülüyor> <gülüyor> 对，安娜，安娜，就是。